Kıymetli izleyicilerimiz, Bozüyük Müftülüğümüz tarafından hazırlanan, Bozüyük'te hali hazırda inşaatı devam eden Bozüyük Yeşilkent Hafızlık Kız Yatılı Kur'an Kursumuzun inşaatı ile alakalı bu sürecin hangi noktada olması gerektiği veya hangi aşamada olduğuyla alakalı bilgilendirme amaçlı programla sizlerle beraberiz. Bugün sizlerle Bozüyük İlçe Müftümüz Sayın Muammer Ölmez Hocam'la bu süreci konuşacağız. Öncelikle kıymetli hocam, hoş geldiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyettesinizdir inşallah.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hamdolsun. Sizler de iyisinizdir.
Hamdolsun. Bizler deyiz kıymetli hocam.
Allah iyilik, sağlık versin. Evet.
Öncelikle inşaatımıza başlamadan önce kıymetli hocam, şu an itibariyle Bozüyük'ümüzde hali hazırda hizmete devam eden kız ve erkek Kur'an kurslarımızdaki öğrencilerimizin eğitim durumu, sayıları hakkında kısaca bizleri bilgilendirebilirsiniz hocam. Öncelikle bu şekilde başlayalım.
Evet, teşekkür ediyorum. Bizleri dinleyen bütün izleyicilerimize, dinleyicilerimize selam ve saygılarımı sunuyorum. Yakın geçti ama Berat kandillerini de tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak Ramazan-ı Şerif'e hayırla cümlemizi ulaştırsın. Kıymetli hocam, Bozüyük'ümüzde bir hafızlık altyapısı oluşmuş ama bu altyapının biraz daha güçlendirilmesi gerekiyor. Toplumun geneline yayılması gerekiyor ve ciddi manada gelecekte Bozüyük'ümüzde sağlam hafızların yetişeceğine de inancımız tamdır. Bu manada da zaten bahsettiğiniz inşaatla ilgili süreç devam etmektedir. Şu an Bozüyük'ümüzde iki tane hafızlık yatılı Kur'an kursumuz bulunmakta. Birisi kız, birisi erkek. Soğukpınar erkek Kur'an kursumuz ve Kumral Abdal kız Kur'an kursumuz. Bunların her ikisinde de yaklaşık 25'er yatılı öğrencimiz var. Ama gündüzlerle bizim toplam öğrencimiz kızlarda 35'e kadar, erkeklerde aynı şekilde gündüzlü sayılarıyla beraber değişmektedir. Geçtiğimiz Ocak ayında da yapılan hafızlık tespit sınavında Bursa'da Allah'a şükür Kumral Abdal Kız Hafızlık Kur'an kursumuzdan 6 öğrencimiz gitti ve 6 öğrencimiz geldi. Hepsi de sınavda muvaffak oldular.
Maşallah.
Biz onları yetiştiren hocaları başta olmak üzere emek veren, <clears throat> hayırlarıyla destekleyen ve aynı zamanda anne babalarına onları gönderen, yönlendiren ebeveynine de teşekkür ediyoruz. Belki çekilen zorluklar var ama bir gencimizin, bir kızımızın, bir erkeğimizin hafız olması, bu topluma bu manada hizmet edecek olması da çok sevindirici. İnşallah kursumuzun da inşaatı yorucu olmakla beraber orada da böyle hafızlar yetiştikçe biz o yorgunluğu çok kısa sürede unutacağız ve inşallah daha güzel bir gençlik yetiştirmeye çalışacağız.
İnşallah. Evet değerli hocam, dün İnşaatımızda, Kur'an kursu inşaatımızda yine müftülüğümüzün sosyal medyalarında da sunuldu halkımıza. Orada ta çatı katından bir itibar, teras katından bir itibar, zemin kata kadar inşaatımızın süreciyle alakalı bilgilendirme videosu çekildi. Tabii o videoyu izleyen kardeşlerimiz vardır, izlemeyenler vardır. Bu noktada yine sözlü olarak inşaatımızın süreciyle alakalı neler söylemek istersiniz?
Evet, teşekkür ediyorum kıymetli hocam. Şimdi hayırseverlerimiz Allah razı olsun bizi hiçbir şekilde bırakmıyorlar. Bizi derken bu Kur'an kursu davasını sahipleniyorlar. Allah razı olsun onların her birine ayrı ayrı, büyüğünden küçüğüne, kadınından erkeğine teşekkür ediyoruz. Haklı olarak yaptıkları hayrın nereye gittiğini bilmek ve görmek isterler. Biz de Bozüyük Müftülüğü olarak bu vazifeyi de yerine getirmek durumundayız olduğu kadar. Bu sebeple inşaatımızın dün bir çekimini gerçekleştirdik. Orada da görenler olmuştur. Şu an inşaatımız hızla ilerliyor. Elektrik ve su aksamı bitti denilebilir. Alçıpan, sade koridorlar kaldı. Saten sıva, alçı sıva tamamlandı. Şu an merdivenlere inşallah mermer döşemeler, basamaklar yapılacak. Şu an itibariyle şap atılması devam ediyor. Çatı katımız rutuşlarla birlikte tamamlanmış olacak. Ciddi manada biz hedef olarak aslında yılbaşını gözetlemiştik. Bugün gelmemizi istediğimiz veya beklediğimiz noktada ama son haliyle Haziran'ın başında biz oranın seramik döşeme ve boyasının ve kapılarının takılmış olmasını bekliyoruz. İnşallah Haziran'dan Temmuz'a kadar da tefrişat döşemesiyle birlikte Temmuz'da da öğrenci almayı, öğrenciyi oraya kabul etmeyi arzu ediyoruz ve inşallah diyoruz. Bittikten sonra da cümleten maşallah deriz.
İnşallah.
Zaten bizim malumunuz haber bültenimizde inşallah bitecek dedik.
İnşallah.
Bittiği zaman da şükür bitti diye bir başlık atabiliriz veya maşallah bitmiş diye de bir başlık atabiliriz. Tabii inşaatımızın şu an ismini de takmış olduk. Görüntüsü neredeyse şöyle, ufak tefek değişiklikler, farklılıklar olmakla birlikte inşaatımızın şu anki durumu bu şekilde.
Evet.
Eğer değerli halkımız, hayırseverlerimiz şöyle bir dolaşıp çevresini ve içine de girmek suretiyle temaşa ederlerse böyle bir manzara ile, böyle bir Kur'an kursu ile karşılaşacaklar. Büyük de bina zaten Karşıdan da görülebiliyor, 4 Eylül tarafından, çevre yolundan görülebiliyor.
Evet.
7 katlı zaten, bodrum ve çatıyla 7 kattan oluşan muhteşem bir bina.
Kur'an-ı Kerim'e de yakışır ve Bozüyük halkımıza da yakışır bir bina. Tabii biz biraz daha mütevazi gidiyoruz dış cephede falan. Bazı kardeşlerimiz daha şeyler yapılabilmez mi, yapılabilir mi diye soruyorlar. Şu an itibariyle mütevazi görüntüsü bu. Tabii gece görüntüsünü de şu hale getirebiliriz veya bir gece aydınlatması da yapılabilir diye düşünüyorum.
Evet.
Gidişat iyi, Haziran'a yetişir diye de ben düşünüyorum. Ağırlıklı olarak seramik döşemeler kalacak. Tabii seramik deyince aklıma yine Bozüyük geliyor. Bozüyük zaten aklımızdan hiç çıkmıyor. 2500 metrekarelik seramik açığımız hala devam ediyor. Seramikle meşgul olan kardeşlerimize de buradan selam olsun diyorum.
Evet, inşallah halkımızda bu duyarlılıkta inşallah göz ardı, kulak ardı etmeyeceklerine inanıyorum.
İnşallah.
Kıymetli hocam, tabii anlattıklarınız genel itibarıyla kaba inşaatta işte hemen hemen kaba inşaatın bittiğini, inşallah yakın bir zamanda tefrişata geçileceğini ifade ettiniz. Bununla alakalı olarak malumunuz tefrişat odalarla alakalı olduğu için sizler bu odaların yapımıyla alakalı geçen sene Kurban Bayramı'ndan sonra şöyle bir kampanya başlatmıştınız. Hafız yetiştirmede ben de varım. Hatta şöyle bir slogan da geliştirmiştik. Ne demiştik? Yatacak bir yerin olsun.
Evet.
Burada yap, öbür tarafta yat sloganıyla böyle bir kampanyamız başlamıştı. Dolayısıyla bu sebeple de oda satışlarımızın olduğunu biliyoruz. Yani yatak odalarımız olsun, gerek sınıflarımız olsun. Bununla alakalı olarak bu süreçte odalarımızın satımı hangi aşamada? Bununla alakalı neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Hafız yetiştirmede ben de varım. Geçen Kurban Bayramı'nda başlayan kursumuzun projesi buydu.
Evet.
Ve 42 tane yatak odası 70.000 TL'den tanesi ve 14 tane de dersliğimiz 90 binden TL'si. Hatta bazıları diyor ki hocam o kadar şeye zam oldu, bu odalara zam olmadı mı diye.
Evet.
Biz de diyoruz ki zam yok <clears throat> bizde. Bu haliyle bile olsa inşallah tamamlarız. Tabii bu çalışma çok kabul gördü. Hayırseverlerimiz, Bozüyük halkımız gerçekten büyük teveccüh gösterdi. 14 dersliğimizin 13 tanesi tamamlandı.
Evet, maşallah.
Bir tane dersliğimiz var. Derslik, yani Kur'an okunan bir oda istiyorum, yer istiyorum diyenlere bir tane dersliğimiz kaldı. Artık o da kapanın elinde kalır. Kime nasip olur? Nasibini bekliyoruz. Odalar, yatak odaları konusunda da şu bizim 3. katımız ve tabii burada isimlerimiz var. Onlar mahfuz. İsimlerini inşallah odaların girişlerine nakşedeceğiz. Şöylece 3. katımızın tamamı Sahiplenildi. Burada 21 tane oda var. Bir tane de ortak oda. Toplam 22 odamız var. 22 odamızın 22'si de sahibini buldu. Yani yatacak yerim olsun diyenler bu odaları aldılar. Tabii dördüncü kata geçtiğimizde dördüncü kat odalarımızın tamamı hayırseverlerimizi bekliyor.
Evet.
Bu inşaat işte Haziran'a kadar, Temmuz'a kadar nasıl bitecek? Eğer bu odalara destek olunursa inşaatımız da kolay bir şekilde biter.
Evet, inşallah.
İnşallah şu an 20 tane odamız satışla alakalı hayır çarşısında sahiplerini bekliyor. Öyle diyebilirim. Tabi bittiği zaman da inşallah şu bir örnektir. Bu arada tabi Bozüyük din görevlilerimiz, Bozüyük Müftülüğü'ne bağlı din görevlilerimiz, Kur'an kurslarımız dahil, cami görevlilerimiz dahil, daire personelimiz dahil olmak üzere onlar da kermeslerle ve şahsi olarak gayretleriyle birçok destek sağlıyorlar ve sağlamaya da devam ediyorlar. Böyle tabela asılarak inşallah isimlendirme yapılacaktır. Burada da hocalarımız tabii mescide talip oldular. Mescidi isimlendirdik. Bunlar tabii sembolik şeyler.
Evet.
Yani sembolik şeyler ama Allah katında zaten nakşediliyor. Fakat bir de odaların girişlerinde hayırseverlerimizin isimleri de bulunacak. Bu şekilde de tabela halinde asacağız. Evet. İnşallah gönül ister ki bütün odalarda böyle güzel bir tabela olsun.
Evet. Yani kıymetli hocam, yapılan hazırlık, yani içerik çok güzel. Yani insan bunu gördüğü zaman bile oda alası geliyor yani. Ya bu da sizlerin halkımıza nasıl ki onlar bizlere teveccüh gösteriyorsa siz de onların bu gayretine karşılık yaptığı şeylerin basit olmadığı noktasında böyle bir güzel çalışmaların, onların gözüne, gönlüne hitap edecek çalışmaların olduğunu da görüyoruz.
Estağfurullah. Yani yapılan çalışma, yapılan hayır, yapılan destek
Evet.
bu kadar güzel gerçekten. O büyük güzelliğin bu sadece sembolik bir tarafı.
Evet.
Bir teşekkür, bir vefa sadece. Ama en büyük güzelliği hayırseverlerimiz yapıyor. Hem ileriye dönük yatırım yapmış oluyorlar. Allah'ın kitabına destek veriyorlar. Bakın Ramazan-ı Şerif yaklaşıyor. Şurada birkaç günümüz kalıyor. Ramazan-ı Şerif Kur'an ayıdır.
Evet.
Kur'an ayıdır. Ben inanıyorum ki geçen sene Bozüyük hayırseverlerimize, halkımıza seslendik. Yani bu Kadir Gecesi'nde Kur'an'ın inişini bekliyoruz ama Kur'an'ın ineceği yer, okunacağı yer, efendim ezberleneceği yer daha hazır değil.
Demiştik. İnşallah bu Ramazan-ı Şerif'te, Kadir Gecesi'nde yani %100 bitmese de hazır hale gelmiş olur.
Evet.
Bunun için de tabii desteğin devam etmesi gerekiyor. Bu oda alımlarının devam etmesi gerekiyor. Seramik açığının kapatılması gerekiyor.
Evet.
Ve biz Bozüyük dışında bir yere seramik için gitmememiz gerekiyor.
Evet. Maalesef.
İnşallah bugün de bir Kütahya seferimiz olacak ve zafer olur diye de düşünüyoruz.
İnşallah hayırlara vesile olur.
Çünkü derslik katımızda hafızlarımızın <clears throat> kullanacağı mescit olacak. O mescidi de biz çini olarak döşemek istiyoruz. İnşallah Kütahya'dan da çini tedarik etmiş olacağız. Bu şekilde hayırseverlerimizi ben bilgilendirmiş olayım kıymetli hocam.
Değerli hocam, vermiş olduğunuz güzel bilgilerden dolayı, aydınlatıcı bilgilerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Son olarak söylemek istediğiniz Bozüyüklü vatandaşlarımıza, halkımıza söylemek istediğiniz, vermek istediğiniz, çünkü dünkü videoda az önce ifade ettiğiniz Ramazan-ı Şerif Kur'an ayı, Rabbimizin birçok müjdesinin, hayrın, bereketin olduğu bir ay olması hasebiyle bizler de sizlerden inşallah böyle bir müjdeyi bekliyoruz. Ramazan-ı Şerif'te özellikle Kadir Gecesi'nde kursumuzda bir iftar yemeğiyle beraber kursumuzun açıldığını en azından bir bölüm olarak görebilme imkanımız var mı?
İnşallah kıymetli hocam, Kadir Gecesi'nde, Kur'an'ın indiği gecede, Kur'an'ı, Allah'ın bütün sözlerini ezberleyen, ezberlemeye çalışan hafızlarımızı biz o binada görmek istiyoruz. Orada bir iftar yapmak istiyoruz.
İnşallah.
Tabii kıymetli müteahhitimize de buradan sesleniyoruz. Bize böyle çatı katını, yani mutfak ve yemekhane kısmını hızlıca hazırlarlar ve çıkış merdivenimizi tamamlarlarsa orada inşallah ışıklarımızı da yakmış olarak böyle hafızlarımızla da aydınlatarak orayı Kur'an'ın ineceği <clears throat> gecede hem erkek hafızlarımız, kız hafızlarımız, eski hafızlarımız, yeni hafızlarımız, mütevelli üyelerimiz, inşaat ekibimiz ile birlikte bir iftar programı düşünüyoruz İnşallah diye de bir ünlem ifade ediyoruz.
Evet, inşallah.
Hani inşaattır, neticede aksayan taraflar olur.
Evet.
İnşallah aksamaz, bundan sonra hızla devam eder. Kıymetli hocam, hafız yetiştirmede ben de varım projesi sadece bir oda alımından da ibaret değildir.
Evet. Evet.
Aslında bu slogan Bozüyük'te, semalarında sürekli yankılanacaktır. Çünkü orada hafızlık yapan kızlarımızın gönüllü hafız anneleri projesini de çalışmak istiyoruz.
Evet.
Bu manada hanım kardeşlerimizden bir hafız da benim olsun, ben de bir hafız annesiyim diyenler varsa her hafızımızın bir annesi, manevi bir annesi olsun istiyoruz ve orayla da gönül bağları kurulsun istiyoruz.
Evet. Ne güzel.
İnşallah onu da ilerleyen zamanda paylaşırız. Ben bizi dinledikleri için, destek oldukları için, Kur'an'a hizmet ettikleri, Ve bu projede yanımızda oldukları için ki Cenab-ı Hak malumunuz ayet-i kerimede siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da sizin ayaklarınızı sabit kılar. Bu ayet mucibince de buraya yapılan yardımlar Allah'ın dinine yapılan yardımlardır aynı zamanda. Cenab-ı Hak bütün hayırseverlerimizin hayırlarını kabul eylesin.
Amin inşallah.
Ölmüşlerine rahmet olsun, <clears throat> bedenlerine sağlık olsun, huzur ve saadetler olsun diyor. Cümlesini saygıyla selamlıyorum.
Kıymetli hocam çok teşekkür ederim. Değerli izleyicilerimiz, programımızın sonuna geldik. İnşallah bir dahaki programda bizler kursumuz bitmiş olarak kursumuzun bitmiş halini hocamla sizlere müjdeli olarak vereceğimiz bir programda görüşmek üzere diyorum. Allah'ın rahmeti, feyzi, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun.